Metin Ali Özdemir.
Aziz buyurun.
Oturabilir miyim?
Ee, tabii tabii buyurun manasında.
Buraya uluslararası bir yatırım şirketini temsilen geliyorum. Yiğit Bey'in başvurusu üzerine icadınızın proje dosyalarını inceledik. Projeyi tamamen satın almak istiyoruz. İcadın tüm haklarını bize devretmeniz karşılığında size önerdiğimiz para bu.
Bu ne lan? Klavyede sıfır tuşu basılı kalmış gibi.
Ee, ben de öyle biliyorum ama...
Abi burada duruyor.
Ee, affedersiniz. Tüm haklarını devretmek derken?
İcadı tamamen bize bırakacaksınız. Siz artık bu parayla emekliliğin keyfini çıkaracaksınız.
Ee, tabii de yani bizim de sonuçta fikirlerimiz var ya hani.
Ali Bey, icadı tamamen bize bırakacaksınız.
Ali, istemeden kulak misafiri oldum, kusura bakmayın. Satmayın oğlum. Cinnah. Satmayın. Bu benim için de gurur, onur ve haysiyet meselesi oldu. Gerekirse ben de yardım ederim. Satmayın oğlum, satmayın. Ne kadar teklif etmişler? Koy amına, sat gitsin. Sat, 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 sat. Koy amına.
Sezai Allah aşkına bir git ya. Ee,
Lan satın lan, satın amına koyayım. Motorunun amına koyayım. Motor ne lan? Satın oğlum lan. Lan oğlum yenisini yaparsınız. Bir daha satın gitsin.
pardon. Ee, Ee, satmıyoruz arkadaşım.
S- Sıfırları yanlış saymış olabilir misiniz? İsterseniz virgülle basamaklarını ayırayım.
Arkadaşım. Satmıyoruz.
Siz bilirsiniz.
Hadi abisi. Hadi abisi. Haydi. Bilinçaltı meselesini de hallettik. Ama benim bu kolum hala niye uyuşuyor ya?
O zaman hastaneye gidelim abi ya.
Acile götürün bunu. Kalkın hemen götürün.
Ben de eczaneye gideceğim, işim var.
Satmadılar amına koyayım. Sikeyim oynadığınız oyunu sikeyim amına koyayım. Bu nedir ya? Hava ne kadar sıfırlı ya. Ha?